Sabahtan beri şu binden önceki videoyu editliyorum be. Of of of. Ha arkadaşlar siz mi gelmişsiniz ya? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda YouTuber Tycoon ikinci partını çekiyoruz. Önce burada özür dilerim. Allah lütfen beni affet. Bir daha olmayacak lütfen. Üçünü bunu aldık. Artık evime kimse gelmeyecek. Lütfen bakın ben YouTuber'ım, beni bırakın lütfen. doksan dokuz bin yüz bine bunu ne oluyor? Oo, beş yüz bin izlendim. beş yüz bin plaketi. Şuna bak, şuna bak. Aa, yuhu. Bu ne? Ne şunu alayım mı? Yatağında güzel oldu artık. Neyse video ettik. Herkesin her zaman abone olması lazım. Yoksa çok çok etle etle bütün videoları etle bütün videoları of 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 demek çok zor ya. Bütün videoları ekleyelim hemen, para kazanmamız lazım. Tamam yeter bu kadar. Şimdi para kazanıp bu evi genişleteceğiz ve gerçek bir YouTuber olacağız. Bunu aldık. Ne aldık? Bir şey işte. Bir şey, bir şey işte. Bir şey. Beş bin hele şunu. Herkes şimdi beni kardeşim ölmüş. Arkadaşlar artık ünlü oldu. beş yüz bin şeylik şey var. Neyse ben video editleyeyim ya biraz. Of of of. Hmm. iki yüz yirmi. Of of of. Of of, yeni şeyime bak. Artık daha çok video editlediğim için beni, beni oyalamayın. Size kızmıyorum arkadaşlar. Şu yandaki tipsize kız. Yanda tipsiz yok ki. <laughs> Hi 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 hi. Arkadaşlar size, size komik olmak için de her şey, her şey, gelen şey yapabiliyor. Sizi birazcık güldürmek benim için dünyanın en mutlu insanı olmaktır. Evet, şuna bir dropper alalım. yüz bine şurada bir tane daha durup şey var, neyse. seksen bine şunu alalım da sonra yüz binliğe bakarız. Koltuğum da oldu. Ama ama ben ünlü YouTuber'ım değil mi? Ünlü YouTuber'ım. Ben YouTuber'ım değil mi ben? Ama benim şeylerim yok. Takipçilerim yok. Nasıl iş bu ya? Evet, size bağırmadan arkadaşlar. Arkadaşlar size bağırmadan. Neyse. Ama bu ev çok küçükmüş. İkinci kat olsa ikinci kata gitsek be. Şuradan. O, o duvarın içinden. Ama adama bor. Aa, geçemezmiş. Belki geçebilir ama. Belki de böyle çıkabilir. Ha, cam varmış. Allah. Ya lan buraya. O, artık ben bir YouTuber. Değil mi? O zaman sen... Aa, sen insan değilsin değil mi? Ama şunu da ver. Aa, elimde bir şey yok ki. Vallahi elimde bir şey yok. YouTuber'ı öldürmek. Part bir. <laughs> YouTuber'ları öldürmek. Part bir. O gel lan buraya. Gel. Gel gel. Gel. O, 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 o. Sen YouTuber'sın ama kendine bir şey sanıyorsun. Hep böyle ağlıyorsun. Ol. Daha gel neden? Hayır. Bakayım ben çok saygılı bir YouTuber'ım normalde de. Sinirimi bozdu bu adam. Neyse evime gideyim ben ya. Hemen evimin karşısında. Benim karşıma ev yapmış. Bir de benim benim adamımla. Bak de. Ee, benim adamım. Sen benim adamımın şey, elbiselerini giymişsin. Allah Allah. Oh. Ha, tamam sıkıntı yok artık. Git lan. Git lan evine. Git. Git. Allah'ım yarabbim benim evime geliyorlar. Şurada. Benim evim ne? Ha bura. Sığdır. Ha yok bura.
Dur. Evet, şuradan şunu alayım. Şuradan şey al. seksen bin aldım. Ne oldu? Ha. Ben ne? Uhu, üst kata geçiyorum. Artık o kadar ünlü bir YouTuber'ım ki üst katta işler. Bir kat, iki katlı bina var. Şuna. Şuradan şuraya şey Allah. yüz elli bin. Hmm. Ah. Arkadaşlar size yüzümü açayım mı? Ama kamerada kötü görünürsem geri kapatacağım. Kamerayı aç. Gözükmüyor. Allah'ım. Dur. Şuraya koy. Aha, kötü gözüküyor mu? Ha, tamam artık oldu. Allah! Bir milyon şey. Var bu neymiş? Oo, altın plaket. Neymiş? He. Benim hala bir milyonum var. Şuradan edit yapayım ki daha çok şey alayım. Oh. Beş bin kadar. Hala yapacak. Altın böyle on numara. Böyle on numara. Benim aldığım şey. Şunu alacaksın. Ne aldım ben şimdi? Benim aldığım şeyim var ya. Neyse. Bu bin sekiz olana kadar edit yapayım. Arkadaşlar ben ikinci parta geçiyorum. Hepinize görüşmek üzere ikinci partta. Bay bay. Üçüncü partta bay bay.